Oh, tam zamanında.
Uf, oğlum benim acilen bir şeyler yapmam lazım ya. Of.
Canım bir şeyler konuşuyoruz ha. Hadi.
Dur be oğlum, çocuğun canı sıkkın zaten. Üstüne gitme.
Ne olmuş?
Dilara'dan ayrıldım.
Neden? Çok yakışıyordunuz.
Annesiyle babasının yanına gitti yurt dışına. Bir elveda yok. Bir hoşça kal yok. Telefon ediyorum açmak yok. Bir mesaj attı. Ben sende aradığımı bulamadım. Bye.
Çok şükür.
Neyine şükür abicim? Terk edilmeme mi şükür?
Kelebekçim çocuk üzgün diyoruz ya. Canı sıkkın diyorum. O da bizim bir kardeşimiz.
Nedir benim bu kızlardan çektiğim ya? Bende ne var abicim? Böyle aldatılacak, kandırılacak adam tipi mi var?
Oğlum sende temiz bir yürek var.
Vay arkadaş. Siz birbirinizi ne ara bu kadar çok sever oldunuz ya?
Ne diyor Aslı?
Hiç.
Yüzük alacağım.
Zurnanın zırt dediği yerdeyiz. Hadi bakalım.
Evet abicim, kadın büyük hareket sever. İlişkilerde şirketler gibidir. Sürekli büyümeleri gerekir. Daima ileri. Ama sizin ilişki hep yerinde sayıyor gibi.
Nasıl lan?
E ben geldim geleli aynı yerdeyiz. Abicim bak, bu tip krizler büyük açılımlar gerektirir. Aslı seni ne olsa affeder, bir yüzük olsa bu iş sonsuza kadar biter.
Yüzük.
Yüzük.
Öyle abicim.
Evlen diyorsun yani.
Evet, daha iyisini mi bulacağım?
Vallahi yeğenim diye söylemiyorum ama bu kısmı doğru.
Çok mu beğendin?
Yok ya, yok. Öyle beklerken sıkıldım.
Yüzüğe mi bakıyordun?
Hayır ya, ne alakası var?
Hakikaten ya Aslı yüzük bakmıştı ya Gümüşlük'te Saki abinin mekanda.
Vay be, alacaksın yani. Kara sevda bu olsa gerek.
E tamam abicim, gidelim alalım.
Nasıl alalım oğlum? Para mı var, pul mu var? Neyle alalım?
Ya en azından soralım.
Ateş saçmalama.
Ateş, yüzük, kesin çözüm.
Sanki. Yüzük. Oğlum nerede kaldın be? Pizza bırakmaya gittim, pizza oldun geldin.
Ne oldu ki?
Ya kelebekle yüzük bakmaya gideceğiz de. Nerede kaldın ya? Neredesin?
Babam yerimi bulmuş, geliyormuş. Tutturdu konuşalım diye.
Harbi mi lan? Derdi neymiş?
Hastaymış.
Oo. Oğlum ciddi bir şey miymiş?
Bilmiyorum ki abicim doğru mu söylüyor yalan mı? Konuşalım diyor, devamını getirmiyor.
E konuşsana birader. Baban o senin, konuş. Belki gerçektir lan.
Abi gerçekse o gelir bulur beni ya.
Hadi dua et. Yüzük bakmaya gidiyoruz. Az bir şey dersin inşallah. Kelebek! Kelebek! Hadi!